Geldik arkadaşlar. yirmi dördüncü köyümüzün e, devam ediyoruz. İlk derste, ilk bölümde hatırlarsanız şöyle hızlıca baktığımızda periyodik sistemi bir anlamıştık. Periyodik sistemin ne olduğunu, periyot ne demek, grup ne demek, sınıflandırmalar nasıl yapılır bunu öğrenmiştik. Şimdi geldik elementleri sınıflandırmaya arkadaşlar. Elementler benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre periyodik sistemde üç ana grupta sınıflandırılabilir. Bunlar neler? Elementleri metaller, yarı metaller ve ametaller olarak sınıflandırıyoruz. Ee, Milli Eğitim böyle diyor arkadaşlar. Fakat burada dikkat etmemiz gereken soy gazlar da ametallerden farklı özellik gösteriyorlar. Gösterseler de metal özelliği göstermediği için ametallerin bir alt sınıf olarak değerlendirebiliriz. Yani Milli Eğitim diyor ki üçe ayırın diyor. Metal, yarı metal, ametal ama soy gazlarda sorularda sorarken ayrı bir sınıfmış gibi soruyor arkadaşlar. Ee, bunu bilelim. Yani biz dört gibi düşünelim. Metaller, yarı metaller, ametaller, soy gazlar. Bu dördünün özelliklerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak metallerle başlayalım. Bakın periyodik tablonun bir kesitini vermişiz. Ee, burada pembe gördüğünüz renkler, pembe gördüğünüz şu renklerin hepsi metalleri temsil ediyor arkadaşlar. Metalleri temsil ediyor. Peki metallerin özellikleri ne? Şimdi arkadaşlar e, bu tarz sorular geldiğinde metallerin özellikleri nedir diye filan bir tarz soru geldiğinde burada şöyle yapıyorsunuz. Odanın içerisinden kendinize bir metal seçiyorsunuz ve e, onun özelliğine bakıyorsunuz arkadaşlar. Mesela tavsiyem kalorifer peteğini seçebilirsiniz. Odanın içerisinden kalorifer peteği metalden yapılmış. Hemen sorayım mesela. Kalorifer peteği ne işe yarar?
Odayı ısıtmaya.
Evet, ısı ve elektriği iletir. Isı iletmek için var. O zaman e, bir metalin genel özelliği bütün metallerle arkadaşlar, bütün metallerle benzerdir.
Evet. Isıyı iletir.
O zaman metaller genel olarak ısı ve elektriği ne yapar arkadaşlar?
İletirler.
İletirler. E, bir saniye şu kulaklığımı bir bulayım arkadaşlar. Şimdi kalorifer peteğinin bir şekli var mı arkadaşlar? Kalorifer peteğinin bir şekli.
Evet.
Var hocam.
İşte metaller işlenerek tel ve levha haline getirilebilir. Yani istediğimiz şekli ne yapabiliriz? Metalleri işleyerek verebiliriz.
Verebiliyoruz.
İster kılıç yap, ister bıçak yap. Yani e, istediğimiz şekli, istersen e, sıra yap, masa yap, yap da yap. Metallerin arkadaşlar yüzeyleri parlak. Mesela kalorifer peteği de boyanmadan önce yüzeyi parlak. E, kalorifer peteği oda sıcaklığında hangi halde arkadaşlar? Katı mı, sıvı mı, gaz mı?
Katı hocam.
Katı.
Civa hariç oda sıcaklığında tüm metaller katı halde bulunurlar arkadaşlar. E, dolayısıyla erime ve kaynama noktaları bunların ne oluyor? Yüksek oluyor arkadaşlar. Bakın bir kalorifer peteğinden yola çıkarak, yani odadan kendime bir metal seçerek birkaç tane özelliğini hatırlamış e, oldum. Yani sınavlarda bunu yapabilirsiniz. Az önceki resimde gördüğünüz gibi metaller ağırlıklı olarak e, periyodik tablonun özellikle ilk yirmiyi düşünürsek hangi tarafında yer alıyorlar arkadaşlar? Sol mu sağ mı?
Sol,
Sol.
Evet.
Sol.
sol hocam.
Periyodik tablonun sol kısımlarında yer alırlar. B gruplarını dahil edersek orta ve sol diyebiliriz. İlk yirmi element içinde yer alanlar bir A, iki A, üç A gruplarına. Bakın şurası bir A grubu değil miydi yukarıdan aşağıya? Burası iki A grubu değil miydi?
Evet hocam.
Sonra B grupları vardı. Sonra üç A grubu değil miydi? Şimdi biz ilk yirmi elementi dikkate alırsak, ilk yirmi elementi dikkate alırsak, hatta ilk on sekiz, ilk yirmi şöyle yapalım.
Evet.
Bakın ilk yirmi elementi dikkate aldığımda pembe renkliler hangi gruplarda yer alıyor? Gördüğünüz gibi.
Bir A.
Sağda hocam. Sol pardon.
Bir A, iki A, üç A.
Ve üç A'da değil mi arkadaşlar? İşte bunu söylemiş olduk. İlk yirmi elementin elektron dağılımı yapıldığında son yörüngesi bir veya iki veya üç ile bitenler metal. Şimdi bu derse başlamadan önce geçen dersi hatırlayın, hatırlatma olarak size elektron dağılımı yapmayı göstermiştim. yedinci sınıfla bağlantılı olarak. Hatırladınız mı elektron dağılımı yapmayı?
Evet hocam.
Evet.
Ezber yapmak istiyorsanız ilk yirmi elementi e, ezber yapıp bunu, şunlar metaldi, şunlar ametaldi yapmak istemiyorsanız elektron dağılımı yapıp elektron dağılımına göre arkadaşlar maddelerin metal mi, e, ametal mi ya da hangi sınıfa dahil olduğunu bulabilirsiniz.
Evet.
Burada mesela elektron dağılımı yaptım. Son yörüngesi bir, iki ya da üç ile bitenler metal. Tabi istisnalar var. üç tane istisnamız var. Bu üç istisnayı bilirsek diğerleri bu kurala uyar. Mesela hidrojen bir dağılımını yaptığımda şu mu oluyordu arkadaşlar? Helyum iki.
Evet hocam.
Geçen derste de yapmıştık. Dağılımını yaptığımda bu muydu? Bor B dağılımını yaptığımda ikiye üç müydü?
Evet.
Bakın bunlar hariç, bunlar hariç son yörüngesi bir, iki ya da üç ile bitenlerin hepsi metal.
Hı hı.
Mesela, mesela arkadaşlar lityum üç dağılımını yaptım ikiye bir. Mesela sodyum on bir dağılımını yaptım iki sekiz bir. Mesela kalsiyum yirmi dağılımını yaptım iki sekiz e, arkadaşlar sekiz iki.
Sekiz, iki.
Evet, mesela alüminyum on üç dağılımını yaptım iki sekiz üç. Ben şimdi bunlara bakarak sınıfını biliyorum. Nasıl biliyorum? Son yörüngesi bir ile bitmiş. Son yörüngesi bir ile bitmiş. Son yörüngesi iki ile bitmiş. Bak hep son yörüngeye bakıyorum. Son yörüngesi üç ile bitmiş. E, kural olarak ne demiştim? Son yörüngesi bir, iki ya da üç ile bitenler neydi?
Metal.
Metal. O zaman bunların hepsi metal. Kim anladı?
Ben.
Elektron dağılımı yaparak son yörüngesine bakıyorum. Son yörüngesi bir, iki ya da üç ile bitiyorsa bunlar hangi özelliği gösteriyormuş arkadaşlar? Metal özelliği gösteriyor.
Metal.
Anlaştık mı?
Evet.
Tabii burada istisnalarımız vardı. İstisnaları unutmayın arkadaşlar. İstisnamız şunlardı arkadaşlar. Hangileriydi? Hidrojen, helyum ve bor. Bunlar zaten çok soruluyor. Sorula sorula artık e, arkadaşlar iyice ezberinize yerleşir.
Hocam onlar nasıl istisna? E bunların da bir, iki ve üç ile bitmiyor mu sonuçta?
İşte bir, iki, üçte bitiyor ama mesela şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Hidrojen mesela, hidrojen mesela ilk element, ilk element metaller kısmına böyle ajanlık yapan bir ametal gibi burada kalmış.
Ha, evet.
Görüyor musunuz? O yüzden istisna.
Evet.
Mesela helyum son yörüngesiyle iki ile bitiyor ama kararlı yapı ne demiştik? Yörüngesi tam dolu olduğu için bu mesela sekiz A grubunda, yani soy gazlar. Birazdan soy gazları da anlatacağım.
Evet.
O yüzden istisna bunlar. Mesela bor üç A grubunda ama bakın hepsi metalken sadece bor sarı renkli. Bu da yarı metal. O yüzden istisna. Onun dışında bir, iki, üçte bitenler hepsi metal.
Tamam.
Evet, devam edelim şimdi. Ee, B gruplarının hepsi metal. Onu resimde görmüştünüz zaten. Arkadaşlar iki metal bir araya gelerek yeni madde yani bileşik oluşturamazsınız. Ancak metalleri bir araya getirerek karışım oluşturursunuz. Bu karışmada alaşım diyoruz arkadaşlar. Ee, demir, bakır, sodyum, alüminyum, lityum, magnezyum bazı metallere örnektir. Resimde gördüğünüz gibi. Mesela demiri gündelik hayatta çok, bakırı çok görüyoruz. Alüminyumu çok görüyoruz değil mi? Gündelik hayatta. Ee, bunlar en bilinen metaller zaten.
Evet hocam.
Var mı metallerle ilgili sorusu olan? Şimdi bu özelliklerle ilgili sormak istediğim şey olan.
Yok.
Arkadaşlar ne yaptım? Özetle söyleyeyim. Bir kalorifer peteğinden yola çıkarak e, metallerin öz, görünür özelliklerini sıraladım. Sonra periyodik tablodaki bulunduğu yerleri sıraladım. Bunu da elektron dağılımı yaparak e, kendime yardımcı oldum. Bu şekilde metallerin genel özelliğini söyledim. Şimdi geldik ametallere arkadaşlar. Evet. Kendini e, anormal olarak nitelendiren var mı? Hocam ben pek normal değilim, anormalim diyen var mı?
Ben hocam.
Ben hocam
Hocam bir tık ben de.
isim alayım. Ben hocam derken.
Nursima hocam.
Sima.
Hocam İpek.
Tamam. İpek, Nursima. Peki normal ne demek?
Yani herkesin olduğu standart. Yani herhalde.
Herkesin olması gerektiği gibi.
Evet. Evet.
Ya evet.
<laughs> Anormal ne demek?
Ben.
E,
<laughs>
Olmaması gerektiği gibi.
olmaması gerektiği gibi olan.
Tamam ya.
Anormal, normalin zıttı anlamı.
Sıra dışı.
Anormal, normalin zıttı anlamına geliyor.
Evet.
Evet.
İşte böyle düşünün. Metal, ametal. O zaman ametal dediğim şey metal olmayan diyebilir miyim?
Evet.
Evet.
O zaman ametaller dediğim şeyler metalin özelliğinin e, hemen hemen zıttı özellik göstermez mi?
Evet.
Evet.
E, az önce metalin özelliklerini söyledik.
Isıyı iletiyor falan.
Metal, ne dedik? Isı ve elektriği iyi iletir dedik. O zaman bunun tersi ne, zıttı ne?
İletmez. Ametaller iletmez.
Bakın ametaller ısı ve elektriği iletmez. Metalin özelliğini bilirseniz bunun tersini düşünün. Buyurun size ametalin özelliği. Anladık mı mantığı? Mesela metal işlenerek tel ve levha haline getirebiliyor muydu?
Evet.
Evet.
Ama ametaller işlenerek tel ve levha haline getirilemezler arkadaşlar.
Evet.
E, metallerin yüzeyi parlak mıydı? O zaman yüzeyi mattır.
Evet hocam. Parlak olmaz.
Yani mat diyoruz buna. Metaller oda sıcaklığında civa hariç katı haldeydi.
Evet.
Ametaller her üç halde de olabilir. Şimdi sorabilirsiniz hocam bir örnek verir misiniz diye. Hemen verelim. Mesela karbon, yani kömürün yapısı hep karbondan oluşur. Kömür oda sıcaklığında hangi halde?
Katı.
Katı hocam.
Mesela kömürün yüzeyi parlak mı mat mı?
Mat.
Mat.
Mat. Arkadaşlar kömürü işleyebiliyor muyum? Yani böyle demir gibi çekiçle vursam şekil alır mı yoksa dağılır mı?
Dağılır.
Dağılır.
Heh, işte özellik bunlar. İyot ya da klor, mesela havuzları klorluyorlar arkadaşlar. Böyle sıvı döküyorlar temizlensin diye. Klor o zaman oda sıcaklığında hangi halde? Ya da sıvı.
Sıvı.
Peki nefes aldığımız oksijen bir ametaldir. Bakın nefes alın şu anda oda sıcaklığındasınız. Hangi halde oksijen?
Gaz.
Gaz.
Gaz. Demek ki ametaller oda sıcaklığında üç halde de olabilir. Örnekleri var. O yüzden erime ve kaynamaları düşüktür. Noktaları düşüktür. Metallerin yüksektir. Yani bir demiri eritmek için arkadaşlar bin dereceyi aşmanız lazım. Ama ametallerin erime ve kaynama noktaları oldukça düşük. E, per, metaller periyodik sistemin sol tarafındaydı. O zaman bakın ametaller gördüğünüz gibi hangi tarafta arkadaşlar periyodik sistemin? Periyodik sistemin sağ taraflarında bulunuyorlar.
Sağ tarafında.
Tabii burada bir istisnamız var. E, metallerin oraya gizlenen bir ajan gibi bir istisnamız var arkadaşlar. Hidrojen, hidrojen e, sol taraf, e, sağ tarafta değil, hangi tarafta? Hidrojen sağ tarafta arkadaşlar.
Solda.
Solda.
Bu hidrojeni çok soruyorlar. Bu hidrojeni çok soruyorlar. O yüzden buna dikkat edin. E, metaller periyodik sistemin üç A, bir A, iki A, üç A grubundaydı. Ametaller ise dört, beş, altı ve yedi A grubu. Bakın şimdi şuraya gelelim. Şurası dört A mı? Burası beş A mı? Burası
Evet.
Evet.
altı A, burası yedi A mı? İlk yirmi elementi aldım.
Evet.
Bakın ilk yirmi elementte arkadaşlar gördüğünüz gibi dört A, beş A, altı A, yedi A'da ametaller var. Bir de istisnamız hidrojen var. Okey.
Evet.
Peki e, elektron dağılımı yaparak ametalleri bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim arkadaşlar. İlk yirmi elementin elektron dağılımı yapıldığında son yörüngesi e, dört, beş, altı ve yedi ile bitenler ametaldir. Son yörüngesi dört, beş, altı, yedi ile bitenler ametaldir. Burada da iki istisnamız var. Hidrojeni sabahtan beri söylüyoruz. Hidrojen ilk elementti arkadaşlar. Son yörüngesi bir ile bitiyordu. Öğrenciler bu yüzden bunu metalle karıştırıyor. Bu metal değil, ne dedik arkadaşlar? Ametal dedik. Bir de
Hidrojen her yerde istisna galiba.
bir de silisyumumuz var. Silisyumun son yörüngesi dört ile bitiyor. Bu yarı metal arkadaşlar. Bu ikisi dışında, bu ikisi dışında son yörüngesi dört, beş, altı, yedi gördüğünüzü hemen şak diye cevap yapıştırıyorsunuz. Ametal diye. Hemen örnek yapalım. Mesela flor dokuz dedim. Dağılımını yapıyorum. ikiye yedi midir?
Evet hocam.
Evet.
Mesela on yedi diyorum. Dağılımını yapıyorum. ikiye yedi midir?
Oksijen arkadaşlar sekiz diyorum. Dağılımını yaptım. ikiye altı mıdır? Mesela
Hocam klor nasıl ikiye yedi oluyor ki?
Hocam ben de onu söyleyecek.
heh, bakalım kim uyanık diye bakacaktım.
Zor mu?
Uyanıklar var. iki sekiz yedi. Bravo. iki sekiz yedi. Toplam on yedi olacak. Aferin. Azot.
Hocam onu yanlışlıkla mı yazdınız yoksa gerçekten denemek için mi yazdınız?
Gerçekten denemek için yazdım. Kim dikkatli diye. Evet. Azot arkadaşlar ikiye beş yani yedi arkadaşlar. E, peki. Hatta karbon altı yani ikiye dört. Şimdi bakıyorum. Son yörüngesi, hatta bir iki tane daha yazayım. Berilyum ikiye iki olsun. E, magnezyum hatta potasyum olsun. iki, sekiz, sekiz, bir olsun. Şimdi son yörüngem kaçla bitmiş?
Yedi.
Klor.
Hocam.
O zaman metal mi ametal mi?
Ametal.
Ametal. Bravo. Son yörüngem kaçla bitmiş? Oksijen.
Altı.
Yedi. Ha, altı.
O, o zaman metal mi ametal mi?
Ama, ametal.
Ametal.
Evet.
Ametal. Güzel. Klor son yörüngem kaçla bitmiş?
Yedi.
Yedi.
Metal mi ametal mi?
Ametal. Ametal.
Ahmet.
Ametal.
Ametal. Azot son yörüngem kaçla bitmiş?
Beş.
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 Metal mi ametal mi?
Ahmet.
Ametal.
Ametal.
Bravo. Karbon son yörüngem kaçla bitmiş?
Dört.
Dört.
Metal mi ametal mi?
Ametal.
Ametal.
E, potasyum son yörüngem kaçla bitmiş?
Bir.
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 Metal mi ametal mi?
Metal.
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 Harikasınız ya. Berilyum son yörüngem kaçla bitmiş?
İki.
İki.
Metal mi ametal mi?
Metal.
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 Metal. Anladık mı arkadaşlar? Bakın
Evet.
Evet.
yapmıyorsunuz. Dağılım yaparak maddenin sınıfını bulabiliyorsunuz. Okey to?
Okey.
Evet. İki,
Hocam yarı metallerinki kaç?
onu söyleyeceğim şimdi. İki, iki e, metal bir araya gelip yeni bir madde oluşturamıyordu.
Ha, tamam.
Sadece karışım oluşturuyordu. Fakat arkadaşlar iki ametal bir araya gelerek bileşik oluşturabilir, karışım da oluşturabilir. Örneğin havadaki gazlar çoğunlukla e, ametal karışımıdır arkadaşlar. Oksijen, hidrojen bunlar ametal karışımıdır. Ve iki ametal bir araya getirerek mesela hidrojenle oksijeni bir araya getirirseniz su elde edebilirsiniz. Bu gündelik hayatta vazgeçilmez olan su aslında iki tane ametalin bileşik oluşturmasıyla bir araya geliyor. Bakın iki metal bir araya gelerek farklı madde oluşturamıyor ama iki ametal bir araya gelerek yeni farklı bir maddeye dönüşebiliyor. Bunu da söylemiş olduk. Hidrojen,
Hocam bir metal bir ametal olsa.
bir metal bir ametal, tabii onlar yeni bir maddeye dönüşebilir. Bir, mesela sodyum bir metal, klor bir ametal. Bunları bir araya getirirseniz yemek tuzu olur. Sofra tuzu. Bak bir metalle bir ametali bir araya getirdim.
Evet.
Sofra tuzu elde ettim. Ametallere örnek en çok bilinenler arkadaşlar. Hidrojen, oksijen, klor, karbon, azot bunlar e, bazı ametallere örnektir. Şimdi metallerle ametallerin özelliğini aldık mı, anladık mı arkadaşlar? Metallerle ametallerin özelliğini.
Hocam
Evet.
Şey, peki soygazlar da ametal sayılmıyor mu? Yani bize öyle söylediler okulda.
İşte şimdi yani şöyle soy gazlar metal olmadığı için, hani normal olmadığı için anormalmiş gibi diyoruz ama meta, ametallerin bir alt sınıfı gibi düşünelim. Normal ametallerden özellikleri çok farklı. Yani milli eğitim e, ametal gibi düşünün diyor ama soruda sorarken e, ametal, soy gazlara ametal demiyor, soy gazlar diye belirtiyor.
Tamam hocam.
Anlaştık?
Evet hocam.
Evet. Geldik yarı metallere arkadaşlar. Yarı metal. Yani e, az önce İpek miydi? Ben de anormal sayılırım diyor. Kimdi onu diyen?
Evet hocam benim.
Yani İpek anormal sayılırım. Yani yarı normalim, yarı anormalim gibi dedi. İşte yarı metaller de böyle arkadaşlar. Adı üstünde yarısı metallere benziyor. Yarısı ise metallere benzemiyor gibi düşünün özelliklerini. Yarı metaller fiziksel özellikleri metallere, yani dış görünüşleri metallere benziyor. E, kimyasal özellikleri ise, yani davranış biçimleri ise e, ametallere benziyor. Yani böyle tipine bakıyorsun, ya bu normal birine benziyor diyorsun ama bir bakıyorsun böyle olduğu yerde deli deli hareketler, huylar yapıyor. İşte kimyasal özellikleri de kime benziyormuş? Ametallere benziyormuş. O yüzden bunlara yarı metal diyoruz. Yani yarısı metal düşünün. Anlaştık mı? Mesela
Anlaştık.
Evet hocam.
oda sıcaklığında katı halde olma, yüzeylerinin parlak görünmesi, yani görünür fiziksel özellikleri metallere benziyor arkadaşlar. Ama davranış biçimleri, bileşik oluşturma eğilimleri falan bunu lisede daha net göreceksiniz. Bunlar da ametale benziyor. İlk yirmi içinde bizi ilgilendiren arkadaşlar iki tane var. İki tane var arkadaşlar. Şu ikisi. Birisi üç A grubunda, birisi dört A grubunda. Yani şöyle düşünün. Merdiven varmış gibi düşünün burada. Bakın merdiven varmış gibi. Şu merdivenin üst kısmında olan bor, ikinci basamağında yani çaprazında olan arkadaşlar silisyum.
Silisyum.
Bor ve silisyum. Tamam.
Tamam.
Hocam biz bunları e, ezberleyecek miyiz?
Ya e, kulağınız aşina olsun. Şimdi boru, boru derken bor e, minerallerini duymayan var mı?
Hayır.
Yok.
Boron diye şey bile var değil mi? Deterjanı bile var yani. Bor.
Evet.
<laughs> Deterjanı.
Bor dediğim şey yarı metal. Bunu bilseniz yani biliyorsunuz zaten. Isı ve elektriği metalden az, ametalden çok iletir. Oba bak. Bazı kısmı metale benziyor. Isı ve elektriği iletiyor ama metalden az iletiyor. Ama ametalden de nasıl iletiyormuş? Çok iletiyormuş arkadaşlar.
Yok.
Periyodik sistemde metaller ve ametaller arasında bulunurlar. Yani bunların e, sol tarafında normaller var, metaller. Sağ tarafında ise anormaller var, yani ametal. Anlaştık. O yüzden bunlar tam arada kalmış. Acaba metal mi olsak, ametal mi olsak gibi düşünün. İlk yirmi içindeki yarı metaller bor ve silisyum olduğunu söyledik arkadaşlar. Okey.
Okey.
Evet hocam.
Evet. Ve geldik soy gazlar, asal gazlar ya da asil gazlar. Gördüğünüz gibi sadece nerede bulunuyor arkadaşlar bunlar? Gördüğünüz gibi hangi grup bunlar sadece?
sekiz A.
sekiz A grubunda bulunuyorlar. Peki sekiz A grubunda bulunanlar kararsız yapıda mıydı, kararlı yapıda mı? sekiz.
Kararlı.
Evet.
Karar.
sekiz A kararlıydı. Kararlı demek ne demekti? Kararlı demek ne demekti?
Sonu sekizle bitecek.
E, sonu ya iki ya sekiz.
Evet, yörüngeleri tam dolu demek. Yani yörüngeleri ne demekmiş bunların? Tam dolu. O yüzden kararlı diyoruz.
Tam dolu.
Ametaller grubunda bulunsalar da ametallerden farklı özelliklere sahiptir. Doğada tek atomlu halde bulunur. Yani tek başlarına geziyor bunlar. Oda sıcaklığında gaz haldedir. Bak bunu bazen öğrenci sıvıyı işaretliyor. Arkadaşlar bu sıvı olsaydı adı soy sıvılar olur.
Evet.
Adı soy gazlar. Yani oda sıcaklığı bunlar hangi haldeymiş? Bunlar hangi
Gaz.
Gaz.
halde? Isı ve elektriği iletmezler. Bileşik oluşturmaya yatkın değildirler. Mesela ametaller bileşik oluşturuyordu. Ama bak bunlar bileşik oluşturmuyor. Demek bunlar ametaller farklı bir özellik. Periyodik sistemde sadece sekiz A grubunda varlar. İlk yirmi içinde helyum, neon ve argon arkadaşlar. Bunları bilsek yeterli. Helyum, Hergele Necmi arsız karısını kesip rendeledi. Tövbe bismillah.
Ne?
<laughs> Oo hocam. Vallahi hocam A Haber bültenine haber oldu.
Yani helyum, evet, helyum, neon, argon arkadaşlar.
Hocam kadın şiddete hayır.
Helyum, neon, argon. Bu üçünü
Hocam bir daha baştan söyler misiniz?
Hergele Necmi arsız karısını kesip rendeledi. Ama bizim için lazım olan üçü arkadaşlar.
İyi.
Helyum, Hergele'nin H'si, Necmi'nin N'si, arsızın A R'si. Helyum, neon, argon. Ee, soy gazlar. Lisede arkadaşlar çok duyacaksınız bunu. Şimdiden e, soy gazları vermiş olduk. Evet.
Hocam bunu siz mi buldunuz yoksa böyle bir şey var mı?
Anonim yani ta geçmişten geliyor böyle. Dede Korkut masalları gibi anlatılıyor. Aslında bu bir A grubu, iki A grubu bunların da böyle kendine ait kodlamaları var da lisede öğrenirsiniz arkadaşlar.
Kim bulduysa hocam kendini iyi hissetmiyor bence onu bulan kişi.
Hocam birkaç tane daha söyleyin.
Onu bir bulmak lazım.
Evet. Bu bir A, iki A grubunun elementlerini de ezberlemek için çeşitli kodlamalar var.
Kafası iyidir.
Lisede haşır neşir olunca öğrenirsiniz arkadaşlar.
Hocam artık herkese söylerim konuya geçtiğimizde her gelen
Evet.
Hergele
kesip rendele.
Mesela hadi bir A'yı söyleyeyim mi size?
Söyleyin söyleyin hocam.
Olur hocam.
Söyleyeyim. Ee, Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı.
İkiydi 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 hocam.
Evet.
Hocam niye hepsi böyle çok alış?
Bunları bulanların bir şey var hocam. Hep öldürmek şeyindeler.
Hocam cinayet eğilimleri var.
Tamam, o zaman güzel bir şey geliyor.
Kesin.
Beymenler mağazasında Canan'a sarıldım. Bayağı rahatladım.
Ay, bu çok iyiydi ya.
Evet. Al. Bu da şiddet içermeyen, sevgi içeren bir şey. Bunlar arkadaşlar bir A ve iki A grubunda e, kodlamaları e, bu şekilde e, özellikle lisede bir A, iki A, yedi A, sekiz A'yı bilmenizi istiyorlar. Bu kodlamalarla hayatınızı kurtarabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Evet, geçiyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Soy gazları da söyledik. Geldik etkinlik dört. Hadi bakalım, yapmanız için bir otuz saniye süre sonra yaptıracağım. Yapalım. Isı ve elektriği ileten elementler hangileridir arkadaşlar? Metal,
Ametaller.
Potasyum
iyi iletenler metaldi. Metaller hangileri?
Ha, ametal dedim ya.
Metal.
Metal.
Metal. K var. K dediğimiz arkadaşlar ne?
potasyum.
Potasyum. Evet, Z N var burada. Bakın B grubundan bir tane koymuşuz. Ve alüminyum var.
Çinko.
Z N çinko demek. Söyleyeyim. A L alüminyum demek. Kararlı yapıda olan elementler hangi gruptaydı?
Asal gaz.
T E N E.
sekiz A'daydı.
Hizadaydı.
H N.
İkinci periyotta bulunan elementler. İkinci periyot şurası.
Bor, karbon,
Evet.
Neon. Bor, karbon, alüminyum.
Bravo. Yüzeyleri parlak olan elementler.
metal,
Metal olanlar ve yarı metalleri de dahil edelim buraya. Ders kapanırsa arkadaşlar on dakika sonra buluşuyoruz, tamam mı? Soy gazları bilinen elementler söyledik zaten sekiz A grubundakiler.
Tamam hocam.
Ametal olarak bilinip soy gaz olmayanlar arkadaşlar. Hangileriydi bunlar?
kar, e,
Hidrojen, karbon, kükürt. Evet, yarı metal olarak bilinenler hangileriydi?
bor ve
Söylemiştik. Bor ve silisyum. Bunlar içinde atom numarası en büyük olan Z N'ydi. Periyot numarası en büyük olan ise en alttaki K ve Z N'dir arkadaşlar. Vay, yetiştirdik. on dakika sonra buluşuyoruz canlarım benim. on dakika sonra.